Selam arkadaşlar. Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben bizim Emirdağ yöresine ait dolgulu köfte yapacağım. Suyumu şöyle koydum, kaynıyor. Burada da kuyruk yağlarım var. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları birazcık haşlayacağım. Sonra minik minik doğrayacağım. Bunlar haşlanırken ben de soğanlarımı doğrayacağım. Kıymamı da çıkarttım, hazırladım. Yağımı bir alt üst yapayım. Bunları birazcık haşlayacağım. Ondan sonra da minik minik kıyacağım soğuyunca. Daha sonra da kavuracağız tabi. Onları da aşama aşama devam ederim inşallah. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kuyruk yağlarım pişti. Şöyle de yakından göstereyim. Minik minik de doğradım onları. Şimdi tenceremin altını yaktım. Birazcık da yağ koydum. Soğanları kavuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce soğanlarımı kavuracağım. Ondan sonra da baharatlarını, kuyruk yağını, ama ben birazcık içine kıyma atacağım bunun. Kıymayla kuyruğu da karıştırıp kavurabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz tabii. Ben birazcık kıyma atacağım. Şöyle baharatlarımı da atayım. Karabiber, pul biber, tuz, kırmızı toz biber. Maydanozlarımı da ince ince doğradım. Buraya öbür soğanlarımı hazırladım. Maydanozumu hazırladım. İçim soğuyana kadar önce iç harcımı hazırlayayım. Ondan sonra da dış hamurunu yoğuracağım köftenin. Biraz zahmetli bir yemeğimiz ama yerken tabii güzel oluyor. Soğanlarım birazcık sotelensin. Azıcık hemen kıyma koyacağım ben. Yarım kilodan fazla kıymam vardı. Dış harcı için. Birazcık da iç harcını aldım o kıymamdan.
Ocağımı biraz kısayım. Kıymalarım kavrulsun. Kuyruk yağlarını da atacağım içine. İç harcım bu kadar. Kapatınca da maydanoz koyacağım. Kıymalarım da kavruldu. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi kuyruk yağlarımı koyacağım. Bismillah. Bunu çok kavurmuyoruz. Şöyle bir sağa bir sola çeviriyoruz. Ondan sonra da soğumaya bırakacağız. Maydanozlarımı da koyayım. Bu kadar arkadaşlar. Ocağımı kapatayım. Aralıklarla da karıştıracağım tabii soğuması için. Ben dış harcımı hazırlarken bu da soğusun. Şöyle ara ara karıştırayım. Bu kadar. Evet arkadaşlar. İç harcımı hazırladım. Şimdi köftemin dışı için soğanımı soydum. İnce ince doğradım. İnce bulgurum var. Yarım kiloya yakın kıymam var. Yine baharatlarım var. Bir tane de yumurta kırdım. Dağılmaması için. Şimdi ben bunları Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle göstereyim. Şimdi koluma kuvvet. Bayağı bir güç isteyen köftemiz, dolgulu köfte. Bunun hepsini çok güzel kıvama gelene kadar yoğuracağız. Önce soğanları öldüreyim. Zaten de üstüne tuz atmıştım. Yumuşasın diye.
Ben biraz yoğurayım. Şöyle kıymalarımı da alayım. Tek elle yapılacak bir iş değil bu iş. Sadece size şimdilik şöyle göstereyim. Ondan sonra ben bunu iki elle sakız gibi olana kadar çok güzel yoğuracağım. Evet arkadaşlar, köftemin hamurunu yoğurdum. Kıvamını alana kadar sakız gibi yaptım. Köftelerimi de yaptım. Şöyle de göstereyim yakından. Köftelerimi de yaptım. Birkaç tane de daha kaldı. İçimde bu kadar kaldı. Onu da şöyle göstereyim. Aralıklarla da karıştırdım. Soğuttum tabii onu. Şimdi birkaç tane daha yapayım. Şöyle açıyorum. Bir kaşık içimden koydum. Elime batırıyorum suya. Böyle kapatıyorum. Burası böyle kapanmazsa hiçbir şey olmaz. Azıcık buradan hamur alıyoruz. Bunu buraya kapatıyoruz. Elimi suya batırayım. Ondan sonra da sıktırıyoruz böyle. Bu kadar. Benim iki tanecik hamurum kaldı. Onları da yapayım. Sonra suyunu koyacağım. Kaynasın. Hadi bir tane daha yapayım. Şöyle açıyorum. Kenarlarını toparlaya toparlaya ağzını kapatıyorum. Bakın buna kapağa gerek kalmadı. Elimle sıkılayacağım. Bu kadar. Suyum kaynıyor arkadaşlar. Birazcık tuz atacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tek tek köftelerimi suyu bırakıyorum. Köftelerim kabarana kadar pişireceğim. Kabardığında da zaten çıkarttığımda değişimi göreceksiniz. Neyse, şurada dört tane kaldı. Onu da sonra pişireyim artık. Bu tencerem doldu. Bu kendi halinde pişecek. Karıştırma falan yok. Kabarsın. Ondan sonra da öbürlerini atacağım. Evet arkadaşlar, köftelerim kabardı. Bakın söylemiştim de şöyle yakından da göstereyim. Şimdi de içini göstereyim size. Şöyle bakın. Çok da güzel pişmişler. Yarısını da tenceremde pişiriyorum zaten. Onu da şöyle göstereyim. Onlar da kabarsın. Onları da alacağım. Bu kadar arkadaşlar. Yapacak, deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi, beğenilerinizi bekliyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.